Evet arkadaşlar, bugün motorlu kara taşıtları alım satım sorumlusu seviye 5 sınavı için bir çekim yapacağız. Bunu kursiyerlerimiz için hazırlıyoruz. Evet. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi arkadaşlar kalkıyorum ve tekrar geliyorum şu anda sınav alanına. Evet, beni sınav alanına çağırdılar. Geldim. Merhabalar. Bu şekilde sesli konuşma yapıyoruz. Birebir canlı senaryomuz. Şirketime geldiğim zaman ben bu şirketin yöneticisiyim. Şirket prosedürüm var benim bir tane. Alayım. Evet. Şöyle bakın. Bu şirketimiz İmaj Oto'nun prosedürü 2013 modelle 2018 model arası araç alır. 50.000 kilometre ile 80.000 kilometre arası araç alır. Bir parça boyalı araç alır. 100.000 ila 180.000 TL arası araç alır. Bunun dışında bizim şirketimiz bir işlem yapmaz. Evet. Şimdi bununla ilgili senaryo bana geldiği zaman ben başlıyorum. Evet. Can Bey hoş geldiniz. Nasılsınız kardeşim bugün?
İyiyiz efendim.
İyisiniz. Çok güzel. Nasıl sağ solu temizliğini yaptın, yerlerin temizliğini yaptın. Şu masamızın üzerini bir düzeltelim. Can Bey bizim danışmanımız. Bizim şirket içindeki yapılacak işlerin tümünü biz ona söyleyeceğiz. O da yapacak. Evet. Bunu biz söylerken masamızın üzerini bir düzenliyoruz. Can Bey'le konuşmamızda işte etrafın temizliğini yaptık mı? Çayımızı demledik mi bugün?
Evet.
Misafirlerimiz gelir, ikramlık bir şeyler hazırlayalım.
Tabii ki.
Gelirken kapının önünde araçların pis olduğunu gördüm. Onları bir güzel yıkayalım. Familyaya gitmesi gereken olursa onları gönderelim. Artı birkaç tanesinin de lastik havası da eksik Can Bey. Onları halledelim. Ondan sonra bir bakalım. Diyoruz. Can Bey'i bu göreve gönderiyoruz. Can Bey geliyor tekrar. Hallettiniz değil mi Can Bey? Tamam, çok güzel.
Hallettim efendim.
Şimdi Can Bey, bizim şirkete bir adet araç eksiğimiz var. Bir araç almamız lazım. Bir adet araç almamız lazım derken arkadaşlar, şimdi biz ne yaptık? Saha ve ofis kontrolümüzü yaptık. Çevre temizliğini Can Bey'le danışmanımızla organize ettik. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Bizim şirket prosedürü olan yazımızda bir adet araç almamız lazım. Bir fiyat araştırması istemem lazım Can Bey'den. Evet. Can Bey, şirketimize bir adet araç almamız lazım. Şöyle bizim şirket prosedürüne uygun baktım, kasamızda paramız da var. Tekrar bir muhasebeye yine gözden geçireyim herhangi duruma göre. Bir saniye.
Alo. Ahmet abi nasıl durumlar? Kasamızda paramız var mı bugün? Tamam, 200 bin liraya kadar paramız var. Tamam. Teşekkür ederim. Bir bakayım, tamam. Hadi kolay gelsin. Evet, muhasebemden ön onay aldım. Param var biliyorum, şirket yöneticisiyiz ama her ihtimale göre bir daha kasamızı kontrol ettik. Muhasebeyi aradık. Yani 200 bin liraya kadar paramız var ama biz öyle 100-180 bin arası bir araç alacağız. Can Bey, bize şöyle bizim prosedürlere uygun bana bir tane Volkswagen, bir tane Volkswagen Passat istiyorum araştırmanı. Bir tane Seat Ibiza araştırmanı istiyorum. Bir tane de Audi A6 alalım. Bir bak bakalım diyorum. Tabi bunları böyle bir gösteriyorum ama Can Bey bunları araştırarak geliyor. Evet Can Bey, gel bakalım nedir? Araştırdın mı kardeşim?
Evet.
Evet, araştırdım. Bakalım bizim şirket prosedürüne uygun araçlar nasıl bu arada, nasıl gidiyor? Piyasalar bu ara durgun biraz değil mi?
Evet hocam.
Evet. Ama şirketimize bir araç almamız lazım ki tezgahımız güzel olsun. Şöyle yeni araçlardan, evet. Şimdi şirketin bana vermiş olduğu bir senaryo vardı. Bu elimdeki senaryoyu baz almayın yalnız arkadaşlar. Her sınava giren arkadaşın kendi senaryosu var. Yani burada 2013-2018 arası arayabilir ama bizde size gelen sınavda belki 2010-2012 arası olabilir. 100 bin liraya kadar araç alabilir. Yani bunu baz almayın. Herkese özel senaryo ayrı geliyor. Bunu sadece bilgi amaçlı gösterdim. Şimdi bakıyorum ne yapabiliyoruz biz? Sesli söylüyorum. Aynı böyle takip ediyoruz. Evet, bakıyorum şirket prosedürüme. Can Bey, şimdi Volkswagen Passat bize getirmişsin 2012 model 120 bin kilometrede. Evet, fiyatı 100 bin lira ama bunda iki parça boya var. Bizim şirket prosedürümüzde en fazla bir parça boyalı alabiliyoruz. O yüzden iki parça boyalı 100 bin lira fiyat uygun ama bir parça boya, bunda iki parça var. O yüzden Volkswagen Passat alamıyoruz kardeşim. Evet. Bir de Seat Ibiza getirmişsin bize. Seat Ibiza 2015 model 90 bin lira, güzel. Model de güzel ama kilometre o da tam tutuyor. Yalnız Can Bey, bunda bir parça boya bir değişen var kardeşim. Biz değişen almıyoruz. Sadece bir parça boyalı araç alabiliyoruz. O yüzden bu Seat Ibiza'yı da alamayız kardeşim. Şirket prosedürümüze uymuyor. Evet. Bir de Audi 6 getirmişsin bize. Evet. 2013-2018 arası. 2016 model güzel. 70 bin kilometrede 80 bin kilometreye kadar onu da alabiliyoruz. Bir parça boyalı değişen yok. Evet. Çok güzel. Fiyat nedir Can kardeşim? 150 bin. Evet. 180 bin liraya kadar Alma yetkimiz var. Kasamızda da 200 bin var ama bu arkadaşın arabası 150 bin lira ediyor mu? Bunu bir araştıralım. Bir şeye bakalım. Bir sahibinden bir bakalım. 180, 150 istiyor ama bir bakıyorum hemen. Sahibinden.com. Bu araç Audi 2016. Vallahi bu araba diyor ki 130 binden 150 bine satar diyor bu. Biz bunu 150'ye alırsak nasıl satacağız? Ortalama 130 bin 150 bin arası. Bir de Ahmet abiye sorayım otopazarına. O bu arabadan alıp satmıştı daha önce de. Ahmet abi merhaba, nasılsın, nasıl işler? İyi abi, uğraşıyoruz ya. Bir araç var, daha önce sen alıp satmıştın. Audi A6 2016 model. Bunda ya vatandaş 150 istiyor. Evet sen de satmıştın. 145'e sen zor verdin. Anladım. Yani 130, yani 140'a kadar diyorsun, anladım, satar. Tamam, bir bakayım abi. Tamam, teşekkür ederim abi, hayırlı işler. Tamam, sağ ol. Ondan sonra evet baktık fiyatı, yani bu araba biraz yüksek Can Bey. Bu arkadaşla bir görüş. Bu fiyat yüksek. Bunu bize zaten 145'e bunu Ahmet abi zor satmış. 135'e verirse biz bunu alırız. Sen bir görüş. Eğer 135'e razı gelirse arkadaşı buraya bir davet et. Bir de biz görüşelim. Tamam. Evet Can Bey zaten danışman arkadaşımız. Hemen zaten ben diyor arkadaşı buraya zaten davet etmiştim. Verdiğim fiyatı diyor kabul ediyor. Bu arada şöyle dipnot olarak geçeyim arkadaşlar. Danışman arkadaşımız size hiçbir zaman bilgi vermez. Sadece tamam yaptım der. Yani sorunuzu ve sizi yönlendirmesini beklemeyin. Danışman arkadaşımızı siz yönlendireceksiniz. Evet. Ne demiştik? 150 bin lira, 135 bin liraya kabul etti değil mi kardeşim?
Evet.
Tamam. Aracın şimdi 135'e kabul ettiyse arkadaş burada mı? Çağırdık mı?
Çağırdım.
Tamam, çayını ikram edin. Aracın yalnız ekspertiz raporunu da getirmesi gerekiyordu. Ben sana başta söylemeyi unuttum. Getirmiş mi diyor? Ha tamam.
Hallettim.
Zaten arkadaş da gelirken getirmiş. TS belgeli değil mi? Kontrol ettim. TS belgeli, tamam.
Evet, hallettim.
Şimdi Can kardeşim şöyle yapacağız. Madem arkadaş kabul etti, biz bir de her ihtimale göre kardeşim şey yapalım. Bir 5664'e bir mesaj atalım. Evet, arkadaşın dediği gibi mi? Şimdi arkadaşlar piyasa araştırmasını yaptık. İnternetten baktık. Esnaf arkadaşımıza da sorduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de 5664'e mesaj atıyoruz ki hasar kaydı var mı? Evet arkadaş yok yazmış internet ama belki vardır. Bir bakalım.
Evet kardeşim, 5664'e bir mesaj atıyorum. Evet. Evet, doğru arkadaşım, hasar kaydı da yok. Yani 2000 liraya kadar. Zaten o bizim prosedürümüzde var. Onda sıkıntı yok. Bunun ben çıktısını gönderiyorum. Yazıcıya onu da bir çıkartıp getirirsem satışta dosyamızın arasında olsun. Tamam mı kardeşim? Evet, 5664'te de mesajımızı attık. Aracımızın şeyini kontrol ettik. Yalnız Can Bey bak bu arada unutuyoruz. Sen de bana hatırlatmıyorsun. Olmuyor. Biz sana zahmet kardeşim bir bizim arkadaşlar boya ölçüm cihazımızla bir de biz kontrol edelim. Gerekirse arkadaşı da götür. Bu boya ölçüm cihazımızla bir aracı bir dolan bakalım. Aynı dediği gibi mi? Bir parça boyası var mı? Bir bak da gel. Evet. Yani biz de kendimiz de dikkat edelim yani. Adam belki ekspertize para yedirmiştir. Ne olur ne olmaz. Sonuçta 150 bin lira, 135 bin liraya araç alıyoruz yani. Tamam, bir sıkıntı yok. Baktım, kontrol ettim.
Tamam, hallettim.
Tamam. Güzel. Çok güzel. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar satış sözleşmesini yapıp evraklarını da alıp, tamam mı kardeşim? Notere geçin. Her şey hazır olunca bana imza atın. Yalnız arkadaşlar önce sözleşmeyi mutlaka yapın. Araç satış sözleşmesini oradan notere geçin. Şu da ruhsatımız. Şöyle ruhsat sayalım arkadaşlar. Burada bir ruhsatımız masa üzerinde oluyor. Şu ruhsatla birlikte araç ekspertiziyle beraber geçiyorsunuz. Evet. Alo. Efendim Can Bey. Heh, tamam, satış işlemleri hazır. İmza aşamasında. Tamam, biz yalnız şeyi unuttuk. Arkadaşlar IBAN numarası almayı unuttuk. Arkadaş bize hemen bir WhatsApp'tan bir IBAN numarası atsın. Tamam, bu önemli çünkü biz arkadaşın hesabına parasını imzayı atınca göndereceğiz. Tamam. Tamam, bir IBAN'ı atsın hemen. Beni tekrar ara. Tamam. Efendim Can. Tamam, attım mı? Bekle kardeşim. İmzayı attım abi. Attı. Tamam, bir saniye hemen muhasebeyi arıyorum. Alo Ahmet abi. Can Bey şu an noterde 135 bin liraya bir tane Audi A6 aldık. 2016 model. Parasını havale edebiliriz. Yalnız altına Audi A6 2016 A Şaban Kara diye yazarsak iyi olur. Notumuzda bulunsun. Tamam. Gönderdim mi abi? Gönderdim. Tamam, hemen ben teyit ediyorum. Tamam. Arkadaşlar muhasebe onayını aldım. Arkadaşa parayı gönderdim. Şimdi Can Bey'den teyitini alıyorum. Can Bey, arkadaş imzayı atmıştı zaten. O tamam, onda sıkıntı yok. Bir de IBAN numarasını kontrol etsin bakalım. Parası hesabına gelmiş mi? Evet. Parası hesabına gelmiş. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam. Sen arkadaşınla beraber buraya gel. Arkadaşlar çünkü eğer faturası varsa aracın faturasını alacağız. Unutma. Yoksa gider pusulası alacağız. Çünkü şirket envanterimize kaydetmemiz lazım. Tamam, al gel arkadaşım. Tamam, teşekkür ederim. Hadi. Sağ ol. Evet.
Getirdik. Tamam, hayırlı olsun. Arkadaşlar şirket, evet arkadaşlar, şu anda aracın alım onayını onayladık. Hediye makbuzumu veyahut da faturasını aldık. Şu anda ne oldu arkadaşlar? Araç artık İmaj Oto'nun oldu. Şu anda aracımız İmaj Oto'ya geçti. Peki şimdi ne yapmamız lazım? Biz bu aracı aldık, satacağız. Evet. Şimdi Can kardeşim, arabayı bakıma götürdün değil mi? Familyasını falan güzel bakımlarını, temizliğini yaptırdın. O çünkü arabanın stopu herhalde yanmıyordu.
Evet hallettim.
Orada yaptırdım, ben öyle gördüm. Yapıldı, her şey hazır.
Evet hallettim.
Tamam. Ne kadardı masraf? 1200 mü? 1200. Tamam. Tamam Can Bey. Şimdi bizim burada bakalım kardeşim. Şimdi Can Bey, biz bu aracı 135 bin liraya aldık. Evet. 135 bin liraya aldık kardeşim. Artı peki 1200 lira masraf ettim dedim. Doğru mu? Teyit ediyorum ki ona göre çünkü evet makbuzu verdin değil mi muhasebeye?
Evet. Evet.
Tamam. 1200 lira da üzerine ekledim. Şu anda bu araç 136.200 liraya geldi. Arkadaşlar bu hesapları yaparken elinizdeki senaryonun bir kenarına notlarınızı düşebilirsiniz. 166.200 liraya geldi de Can kardeşim, biz bunu şimdi bu adam bizden pazarlık ister. Ben firma sahibi olarak 500 lira koyuyorum adama pazarlık şeyi. 250 de senin için koyayım. Adam belki seni de sıkıştırır. 250 daha koydum kardeşim. Şu anda bu araba zaten 136.950 liraya bize mal oldu kardeşim. Yani bizim şirketin 136.950 liraya. Şimdi biz buna %3'te şirket karı koymamız lazım. Biz bu arabayı aldık, para kazanacağız bundan. Yani bizim %3 satış prosedürümüz var. Çarpı diyorum. 3 yüzde artı eşittir diyorum. Yani biz bu aracı kardeşim 141.585 lira, 142.000 liraya şeye koyalım siteye. Tamam. Güzel fotoğraflarını güzel yere çekelim. Ondan sonra sahibinden koyalım. Aracın önüne ekspertiz raporunu, 5664 kağıdını, aracı belirten güzel evraklarını güzel gene aracın önüne de koyalım. Adam gelince baksın. Tamam kardeşim. Bunu 141.000 142.000 liraya siteye koyuyoruz. Tamam. Tamam. 142.000 liraya satışa sunduk kardeşim. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Şimdi bir fiyat belirlemesi yaptık. Aldığımız aracın fiyatını belirledik. Evet. Şimdi satışa çıkardık.
Şimdi bu aracı, evet. Müşterimiz mi var kardeşim aracı?
Evet.
Tamam. Bu hangi araca? Yeni araca mı?
Evet.
Tamam, yeni araca istiyor. Peki şimdi Can kardeşim, bu adam bu arabayı istiyor ama bu adama şunu sorsaydın. Bu adam otomatik vites mi istiyor, sedan mı istiyor, SUV mu istiyor? Yani bu aracı mı özellikle istiyor? Yani parası ne kadar? Bu da önemli. Yani adam şimdi biz buna, evet buraya not alın diyorum o yüzden. 142 bin lira istiyoruz ama adamın ne kadarı var? 141 bin mi? Olmaz abi. 137 bin diyorsun. Ha pardon. Kardeşim 137 bine zaten 136 bin, 137 bin lira bize mal olmuş. Yok, 137 bine veremeyiz. Bak şöyle yapalım ona biz. Adam yani bu arabada kesin kararlı değil mi? Başka istemiyor. İlla bu arabayı istiyor.
Evet.
Tabi buldu boncuk gibi araba ister tabi. Tertemiz araba. Evet. Şimdi o zaman şöyle yapalım kardeşim. Biz ne yapmıştık? 142 bin liraya arabayı satışa koymuştuk. Doğru mu? Hadi 500 lira demin ben kendime kar koydum. Onu düşeyim. 142 bin eksi 500 eşittir 141.500. 250 de senin için koymuştuk. Doğru mu Can? 250 de senin için koyduk kardeşim.
Evet.
Evet. Böyle de tabii yanlış hesap yapmayın. Yanlış hesap Bağdat'tan dönür. Eksi. Evet. Şu anda 141.250 liraya biz bu arabayı veririz. Ama biz hadi bu 250 lira adama noter satışı yapalım. O da bizden olsun. Yani 141 bin lirayı kabul ederse aracı arkadaşa verelim. Yani onun altında veremeyiz çünkü araba güzel, temiz araç. Bir görüşte gel. Tamam. Eğer kabul ederse 141 bin liraya hayırlı olsun derse arkadaşı al noter evraklarıyla beraber geç. Evet. Evet Can, ne yaptık?
Hallettim.
Kabul etti yani. Tamam, 141 bin lirayı kabul ediyor.
Evet.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şimdi aracı demin satışa çıkarttık arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Araca müşteri de bulduk. Peki Can Bey, sen o zaman yani anlaştık değil mi adamla?
Evet.
Hemen o zaman araç satış sözleşmesi yapıyoruz tekrar. Tamam kardeşim.
Evet.
Vatandaşı muhasebeye götür, araç satış sözleşmesi şey yap. Vatandaş da oradan IBAN numaramızı geçenki gibi noterde unutmayalım. Gittikten sonra olmasın. IBAN numarasını muhasebeden al, arkadaşa ver. Araç satış ruhsatı, sigortası, her şeyi burada hazır. Ekspertiz raporuyla beraber. Notere geçin kardeşim. Tamam. Satış aşaması, imza aşaması gelince beni arıyorsun. Yani aman dikkat et, adam parayı göndermeden sakın satış falan vermeyesin. Satış imza aşamasında beni arıyorsun, tamam mı? Tamam.
Evet bak Can Bey arıyor. Hemen de arıyor, helal olsun çocuk işçi. Alo efendim Can. Evet her şey hazır diyorsun. Noterde imza atmadın mı? Bak tekrar teyit ediyorum. Atmadın, aferin sana, bravo. Şimdi kardeşim IBAN numaramız arkadaşlar vardı zaten, doğru mu? Doğru, tamam. Şimdi bu arkadaşımız bize 141 bin lira hesabımıza geçti mi? Geçtiğini söylüyor. Oo dur, geçtiğini söylüyor satış olmaz, bekle. Bekle bekle, hemen muhasebeden onay alıyorum. Ahmet abi. Abi bu Audi'yi biz şimdi vermiştik. Salim Aktaş. Buna bir bakar mısın abi? 141 bin lira hesabımıza geçmiş mi? Tamam, kontrol et abi, iyi bak. Gözlük de tak abi, sağlam olsun. Tamam. 141 bin lira hesabımızda. Tamam, teşekkür ettim abi. Sağ ol, sağ ol. Evet Can kardeşim, tamam. Muhasebeden onayı aldım. Satışı onayladım. Arkadaşlar satışını verebilirsin. Yalnız arkadaşı da alıp buraya gelirse arkadaşlar faturasını keseceğiz. Burada detayları konuşalım. Tamam, yani arkadaşlar satışı verdikten sonra salma, buraya bir getir. Tamam. Tamam, hadi al da gel. Tamam. Satışı hallet gel. Tamam kardeşim. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yaptım ben? Satış onayını gerçekleştirdim. Yani arkadaş hesabımıza parasını vermiş. Hesabımızı kontrol ettirdim ve aracın satışını arkadaşa verdik. Şimdi bir sonraki aşamamız, evet. Can Bey arkadaşlar geldi. Getir kardeşim, hayırlı olsun. Arkadaşa hayırlı olsun dedik. Yukarıdan faturasını muhasebeden alsın. Eğer aciliyeti varsa bize adresini versin, faturasını adresine gönderelim. Arkadaşa yalnız araçla ilgili bilgi verin. Farı nereden yanıyor? El freni nereden çekiliyor? Belki bu araçtan daha önce hoşuna gitmiş ama kullanmamış olabilir. Gerekirse arkadaşlar bir tur atın. Arkadaşı öğretin. Herhangi bir eksiği var mı? Tekrar avadanlığını, stepnesini, birçok anahtarlarını kontrol edin. Aracın yağını suyunu kontrol edin. Servisimize götürün, bir baktırın, bir aksaklık olmasın. Ki özellikle arkadaşa aracının 3 ay 5000 kilometre şirketimizin garantisinde olduğunu mutlaka söyleyin. Ondan sonra da arkadaşı gönderebilirsiniz. Arkadaşa yine bir çayımızı ikram edin. Kendisine kartımızı verin. Gönderebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar seviye 5 sorumlu sınavımız, performans sınavımız. Burada bunları yaptıktan sonra sınavımız bitmiştir diyerek sınav alanını terk ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Dikkat edin. Sınav çok kolay. Kendinizi tereddüte sokmayın. Başarılar diliyorum.